İstanbul. Seni görüyorum yine İstanbul. Kollarımla kucaklar gibi uzaktan, minare minare, ev ev, yol, meydan. Geliyor Boğaziçi'nden doğru bir iskelede kalkan vapurun sesi. Masmavi sular üstünde yine bembeyaz Kız Kulesi.
Bir ya da serin sabahlar beraber, doğduğum kıyılar Beşiktaş'ım. Baktıkça hep semt semt yer yer. 5 yaşım, 15 yaşım, ah 20 yaşım. Durmuş bir tepemde okuduğum mektep, askerlik eğitimi, kış ötesi. Bir gün bir kızı benim eden evlendirme dairesi.
Benim de sayılmaz mı oralar? Ellerimden tutar gibi iki yanımdan. Babamın yaptığı küçük su, anamın toprağı Eyüp Sultan. Önümde açık kollarıyla Boğaz, Çengelköy'den aktarma Rumeli Hisarı. İstanbul, İstanbul'um benim. Kadıköy'ü, Üsküdar'ı.
Gün olur köprü ortasında durur, anarım adalarda çamlanır uykusunu. Gün olur Beyoğlu'nu özler içim, koklamak isterim Tuna'nın kokusunu. Bulut geçer üstünden gemi gelir yanaşır, bir eski türküdür kulağıma fısıldar, içi dolu çamaşır.
Göğümde tanıdım ayın 14'ünü, kıyılarında bilirim baharı. Her şey içinde, her şey. İstanbul yadigarı.
Bir daha görüyorum seni dünya gözüyle. Göğün hep üstümde, havan ciğerlerimdedir. Ey doğup yaşadığım yerde her taşını öpüp başıma koymak istediğim şehir.